Merhaba, ben Burçak Melike. Bugünkü konumuz Bergson. Öncelikle hoş geldiniz. Daha yeni geliyorsanız daha da hoş geldiniz falan diyormuşum. Şaka. Bugünkü konumuz Bergson. Bergson niye önemli onu söyleyeyim. Bergson aynı zamanda bilinç akışıyla yazımı savunan edebiyatçılarda da bir iz bulur ve Bergson Nobel ödülü almış da bir aynı zamanda felsefeci olarak felsefe alıp veren, alıp satan şaka. Yani felsefe kuramcısı olarak bunu yapmış ilk insan. Aynı zamanda Bergson bir matematikçi ve sadece felsefeyle, yapısalcılıkla, dilin yapısıyla ya da bir şeyin neliyle uğraşmaz. Onun yerine daha doğa filozoflarında olduğu gibi bir bütünlük halinde felsefeye bakıp zaman kavramında da evrim kavramında da Bergson'un izlerini görebiliriz. Bergson aslında bir başkaldırı. Yani dönemin diğer unsurlarına, işte Freud'a karşı bir tepki, Heidegger'in kuramından yola çıkması ya da işte bunlarla özdeşleştirilen bazı noktalarıyla beraber aslında birbirini besleyen şeyleri bir araya gelip harmanlanması. Mesela Bergson evrim kuramını eleştirme şekli bence çok değerli, kıymetli. Çünkü hep zaten evrim kuramında antropomorfik bir bakış açısı. Antropomorfik ne demek? İnsan egemen ve insan öncü bir bakış açısı. Darwin'in şeyinden bahsediyorum bu arada. İşte evrimin son geldiği nokta insandır. İnsanın üstün görülmesi, insanın yüceltilmesi eylemlerine baktığımız zaman bu aslında komik bir çaba insanın doğasının içerisinde. Yani düşünsenize hiçbir şeyle doğanın içerisinde bulunamıyoruz, barınamıyoruz. Ve sadece elimizde bir işitsel ve bilişsel zeka faktörümün olduğunu savunarak bir şeylere kavrayış tutuş ve bu kavrayış tutuşum da olsa 3 gün vahşi bir doğada canlı kalamayacağımı düşünürsek aslında dünyanın içerisinde çok çok da büyütmememiz gerekiyor insanlığı ve ne açıdan büyütmemiz gerekiyor? Evrimin son kademesi insanlardır. Bergson da diyor ki hayır efendim, evrimin son kademesi insanlar değildir ve bunu bilemeyiz. Çünkü evrim doğrusal değildir. Bu çok önemli bir şey. Evrim mitolojiden gelen yaşam ağacı sembolünü gözümüzün önünde bulunduralım. Bu arada bu yaşam ağacı sembolü Türk şamanizminden gelen bir semboldür. İlmiye Çığ'ın da bununla alakalı makalesi var. Şimdi buradan o yaşam ağacı gibi aslında evrimin tohumları bir atılım, élan vital olarak, bir yaşam hamlesi olarak kolektifte büyüyor. Ama bu kolektifte büyümesini açacağız birazdan. Kolektifin zekası, içgüdüsü ve intuisyon ana kavramımız, yani doğrudan kavrama dediğimiz şeyin hep beraber yaptığı bir şeyle Bu evrimde bir kolektif patlamamız var. Ama bu kolektif patlamanın evet bizi götürdüğü bir nokta var. Ama oradan sapmalar olabileceği, yaşam atılımının olabileceği noktalarımız var ve bu yaşam atılımının olabileceği noktalarda aslında gariptir ki burada mistik dediği insanlar aslında toplumun sıçratıcı hamlesini yapan insanlardır diyor. Yani mistik dediğimiz insanlardan neyi görebiliriz? Yunus'u görebiliriz, Yunus Emre'yi görebiliriz. Mistiğin hamlesi çünkü bir aşkın aranışıdır. Aşkın içerisinde de bir ışkınlık, bir sarmaşıklık, bir dolaşıklık hali ve bir merak unsuru vardır ya, merak ettiğin bir şeye doğru çekilirsin aslında. Sonsuz sınırsız bir meraka doğru. Ve bu merak önünü kesemeyeceğin bir meraktır. Zekanı ve bilgini beslemek için kullanmadığın bir meraktır. Aynı zamanda bu içgüdüsel soyun devamı, soy asabiyeti gibi kuramlarla da devam ettiremeyeceğin bir unsurdur. Bu yüzden de mistiğin aşkı doğrudan kavrayışa yönelten bir atılımdır ve bunun kolektifteki bu sıçramayı, sapmayı da bir mistik öznesi sürdürebilir. Ama biz onları algılayamayız, anlayamayız. Bu yüzden de aslında toplumdaki pek çok mistiği yargıladık, astık, kestik gibi şeyler diye çıkarımlar yapar. Haklı olduğu noktalar bence var. Şimdi Bergson'un ana kavramlarından gelelim. Ana kavramında élan vital, yaratıcı hamle ve yaşam atılımı dediğimiz bir şey. Bu élan vitali bu yaşam ağacındaki o toplanan ve o potansiyelin toplandığı hamleyle beraber hem bir seçim, hem bir yöneliş, hem de bir vazgeçiş olarak sunabiliriz. Çünkü seçim dediğimiz şey bir şey yapmamayı seçmek, bir şeyden vazgeçmek de aslında orayı atıl bırakmak ve o atıl bırakılanın yerinin dolması hamlesi de aslında bizim yaşam hamlemizi, yaşam gücümüzü dolduran bir şeydir. Yani bir bağımlılığı terk ettiğimizde aslında o bağımlılıktan yerine gelen, yerine aşan bu şeyin bize kazandırdığı güç, o yoksunluğu gittikten sonraki aslında yaşam gücümüzdeki o parazit unsurun kalkması ve içimize daha fazla dolması ya da yaptığımız daha etik seçimler, daha vicdani seçimler ve içgüdüsel olmayan seçimler. Çünkü toplumlar genellikle içgüdülerine göre hamle yaparlar. İçgüdülerine göre hamle yaparlar dediğim şey nedir? Hayvansal yönümüz aslında içgüdüsel yönümüz. Hayvansal yön dediğimiz şey de ne aslında? Burada güvende olacağın bir yerde uyumak, beslenmek, yemek. Yani yüzyıllardır aslında toplumların içerisinde bulunduğu şey buydu. Toplumlarda bir sağlık sorunu oldu, bir yemeğe erişim sorunu oldu, bir güvenli barınma alanı sorunu oldu ve bunlardan kaynaklı içgüdüsel yanımızın kolektif sapmalarını çok büyük sıçramalar elverişli halde olmadığı bir zaman dilimi oldu. Çünkü biz genellikle o içgüdüsel alanı besleyecek şeyler yapmadık. Ha ne oldu? Sezginin devreye girmediği yerlerde, bu arada intüisyonlu sezgi demek tam doğru olur mu? Çünkü sezginin kavrayışı, sezgiselliğin kavrayışı tam tanımını karşılamıyor. Ama intüisyon kavramını bazen sezgi diyebilirim. Orada her deyişimde ben aslında intüisyon diyorum. Yani doğrudan kavrayıştan bahsediyorum. Bu intüisyona, doğrudan kavrayışa, o mistik kavrayışa gelmeden önce bir de bizim zeka yönümüzün olduğu bir şey var. Ve bu zeka yönü aslında bizim bilim yapmamızı sağlayan yönümüz. Bilimsellikte ve tarihsellikte ilerlememizi sağlayan yönümüz zeka yönümüz. Zeka şöyledir, bilimi ilerletir ama bilim bir bilgiler ölçütü olarak bilgi bu zamanda olmayan bir şeydir. Bilgi geçmiş zamanda topladığın verileri ve bilgileri. Bir bilim bu şekilde oluşur. Bir gözlemle oluşur çünkü. O gözlemi yaparken de bilimsellikte geçmiş deneylerini, geçmiş verilerini toplarsın ve bu geçmişin bir bilgisini kompakt bir şekilde sunarsın. O yüzden mesela Bergson şey der, bir bilim insanının, hatta Einstein der, Einstein'a Bergson'un konuşmasında ben Bergson'un dilini konuşmuyorum, ben Einstein'ın dilini konuşmuyorum. Aynı dilsellik kalıplarında değiliz çünkü felsefe ve bilimde. Aslında çünkü kavrayıştaki o bilgisel kavrayış dediğimizde felsefe birazcık daha kavramları dışına taşırarak ya da kavramların içini boşaltıp sonrasında kavramları doldurarak ilerler. Yani mesela kavramlar açıklamaya bol gelmiş elbiselerdir de der aslında. Yani biz bir şeyi açıklarken aslında bir bol bir kılıf giydiriyoruz. Bazen o çerçeveyi dolduruyor. Bir nesne mesela masa çerçevesini çok güzel doldurur ama bir insan insan çerçevesini, bir üzüntü üzüntü çerçevesini doldurmaz. Yani bir şeye anlam verdiğimiz ölçüde, bir bilgiselliğe başvurduğumuz ölçüde bu bilimselliğin içerisindeyken tabii ki de insan doğasının yetemeyeceği, kavrayış yapamayacağı bir şey oluyor. O yüzden bilimsellik ve tarihsellikte bu kadar ilerleyemememizin unsuru zekayı çok ön planda tutmamız ve zekanın bir noktada içgüdüye daha yakın olmasından kaynaklı. Ve en büyük fark da şu an geliyoruz. Zaman ve süre kavramı vardır Bergson'da. Zaman ve süre kavramı şuradadır. Zaman mesela zekanın kavramıdır. Çünkü bir zaman doğrultusu içerisinde bir lineer düzlemde yaşıyoruz biz. Çünkü tarihsellikte 1977 19 Aralık desek 1977 19 Aralık'ta yaşayan biri o tarihi bilir. O tarihte olan tarihsel olayı bilir. Bir başka bir araştırır, ortak noktada buluşuruz. Ama bireysel bir arkadaş grubu o tarihte buluştu diyelim, atıyorum. Zamansallığın içerisinde orada olan kıtlığı, savaşı göz önünde bulundurmadan başka bir arkadaş grubu güzel bir akşam yemeği yedi mesela belki de o masada ve o masadaki İşte burada zaman kavramından çıkıp süre kavramı giriyor devreye. Çünkü neden? Süre olan biten zamanın içerisindeki şeylerin içerisinde bizim eklediğimiz anlık kavrayışlardır. Ve biz aynı zamanda insan doğasında sürede yaşarız. Çünkü sürerlilik içerisinde olan şey benim zamandan sapmam oluyor. Ben burada bu bilgiyi konuşurken aynı zamanda üniversitedeki hocamın arka planda bana anlattığı ders, arkadaşımın sınav haftasında söylediği şey ya da Bergson'un benim için ifade ettiği tüm şeyler, yediğim yemeğin tadının ne kadar güzel ya da kötü olduğu, kaçta uyumam gerektiği gibi pek çok veri arkada dolanırken ben burada konuşuyorsam aynı zamanda bir konuşmanın öznesi içerisinde bende bir duygulanımlık, bir atılımlık gibi şeyler varsa aslında bunların hepsini yaptıran bana süre kavramının içerisinde var olan şeydir ve <clears throat> kavrayışı, bilimsel araştırmaları yaparız, kavrarız, araştırırız ama bunların içerisinde bir boşluk alanı yaratmamız gerekir ki o boşluk atılımının aslında yaratıcı evrimi, yaratıcı hamleyi, elan vitalimizi yapmamız için gerekli olan kısımdır ve intüisyon da burada devreye girer. Aslında intüisyon doğrudan kavradığımız şeylerin hiçbirini biz bilgisel olarak kavramadık aslında. Yani zamansal olarak pek çok şeyi araştırdık, soruşturduk ama ne zaman ki bir şeyin merak konusu içimize düştü, o merak bilgimize yön veren şeye dönüşmeye başladı. Ve o bilgimize yön veren o merakın öznesini biz bir yerlerde, aa geçen gün burada bunu okumuştum dediğin şey, orada onu okurken yaptığın bir şey değildi. Onu yaptın, okudun, boşluk bıraktın, kahve yaptın ve o aradaki o boşluğun içerisinde bilginin doğması, yayılması, içeride bir anda birikmesi ve o élan vital hamlesiyle beraber sıçramasıyla oluşan bir şey olmuş oluyor. Yani intüisyon, doğrudan kavrayış hepimizin ağzına birer parmak bal çalındığı, içimizdeki bir ferahlamanın geldiği ve bir ömür boyu bu ferahlamayı nerede bulduysak oraya doğru yönlendiğimiz bir alan aslında. Ama bu alanı bulduğun, bu ferahlamayı bulduğun şey uyuşturucu, uyarıcıysa ve oraya yöneldiysen bu içgüdüsel bir şey. Bu alanı bulduğun ferahlama, rahatlama, bilgiyi bulduğun zamansal bir unsursa, tarihsel bir bilgi ise zekasal bir alan. Bu alanı bulduğun şey hiçbir şeyin özdeşleşmediği ve her şeyin kendi halinde olduğu o boşluğun içerisindeki kalma durumuysa, işte bu, bunu kabul etme durumuysa daha doğrusu doğrudan kavrayış, intüisyon alanı ki Berrak bilgi bu alanda akan bir bilgidir. Ve buradan da şu kavrama gitmek istiyor. Bu arada videoyu durdura durdura sindire sindire izleyin. Bayağı bilgi depolaması yapıyoruz. Dinamik ve statik ayrımına gelmek istiyorum. Toplumu da, bilgiyi de, özneyi de dinamik ve statik hareket olarak nitelendirebiliriz aslında. Mesela mekanik hareketlerimiz var. Mekanik hareketler gündelik hayatımda benim hayatımı kolaylaştıran mekanik hareketlerdir. Sabah kalktım bilinçsiz bir şekilde ya da bilinçli bir şekilde. Gittim ve yüzümü yıkadım. Bu mekanik bir hareket. İşte biri bana nasılsın dediğinde otomatikte iyiyim dedim. Sen dedim, geçiştirici. Mekanik hareketler hayatımı kolaylaştırır. Ama sezgisel ve kavrayışsal düzeyde bana çok bir şey katmaz. Daha içgüdülerime hitap eden bir alandır. Ama mekanik bir alan zamansallığın içerisinde beni inanılmaz güzel götürür ve devam ettirir. Günümü de oh ferah yaşatır. Çünkü zaten o kolektiften gelen geçiştirmelerin hepsini yapmışımdır. Günümü öldürecek ya da günümü geçirecek her şeyi orada yapmışımdır mekanik bir otomat olarak. Şimdi dinamik hamle var. Bir de dinamik hamle de farkındalığınla yaptığın şeylere dönüştün. Yani gün içerisinde farkındalık anları, farkındalık momentleri, durakların içerisinde zamansallıktan süre kavramıyla temaşa ettiğin, süre kavramıyla temas ettiğin her bir noktanın içerisinde olan bir şeydir. Ve bunlarla beraber mekanik dinamik ayrımını gündelik hayatta böyle yapabiliriz. Statik ve dinamik toplum ve ahlak anlayışını da bahsettiğimizde aslında açık bir toplum, açık ahlaklı bir toplum, sorgulayan bir toplum. Yani hem yöneten hem yönetilen olarak sorgulayan ve bu açıklığın içerisinde toplumun çürümeye yüz tutmuş yönlerini, evet kültüreldi, evet zamansallığın içerisinde buna geldik ama artık bu yüzyıla hitap etmiyor deyip bırakabileceğimiz hamleleri bildiğimiz bir şeydir. Yani 21. yüzyılda hala kadınların gece dışarı çıkarken korkması ya da bir erkeğin uzun saçıyla dalga geçilmesi gibi şeyler hala uğraştığımız bir şey ve açık toplumla açık ahlakın olmadığı bir yer. Tamamen kapalı toplum ve kapalı ahlakın olduğu yer. Kapalı bir kutunun içerisinde büyüyorsun ve kapalı bir kutunun içerisinde sorgulama olmadan büyüyorsun. Mekanik bir şekilde yaşamışsın ve mekanizmanın sana verdiği o robotik kodlar neyse ona göre direkt otomatik pilotta bu cümlelerini, bu yargılarını sunmuşsun. Aslında yargıladığın, bu yargıların olduğu alanlar bir noktada kapalı toplumun öznesi ve bunlardan sorgulayarak çıktığın alanlarda açık toplumun öznesi. Ha, sorgulamak bu arada yıkmak değildir. Çünkü bu sezgisel kavrayışın içerisinde zeka kendi kendinin nüvelerini sokmaya çalışır. Zeka kendi çıkarını gözetmeye çalışır. Hatta Jung şey der, hiçbir arketip kendi ölümünü istemez. Bu yüzden zeka çok güçlü bir arketip. Zeka bugüne kadar ne bilimselliğini ne tarihselliğini kaybetmek ister. Bu yüzden de hep zeka öznesi kendi çıkarını ya da kendi yozlaşmasını sunan bir şeydir. Yani bir şeyleri tamamen reddeden bir ahlaksallık anlayışı açık ahlak değildir. Ya da bir şeyleri tamamen yok sayan, bir şeyleri kabul eden ya da tam zıttındaki bir görüşü kabul edip onu bütünüyle kabul eden bir şey de aslında kabul edilebilir, öngörülebilir açık toplum değildir. Burada da netleşelim. Yani kavramları sorgularken aslında zihnimizde bizim daha önce üstüne düşünmediğimiz ve sözlüğe de bakmadığımız, duyarken, işitirken öğrendiğimiz kelimelerle konuşuyoruz ve bu kelimelerin kavrayışının içerisinde tabii ki de içgüdülerimiz ve zekamızla hamleler yapıyoruz. Bu yüzden sezgisel kavrayış anlarımız daha da azalmış durumda, doğrudan kavrayış anlarımız ve intüisyonun önemi burada daha fazla önem kazanmaya başlıyor. Şimdi dinamik ve statik ayrımında şöyle bir örnek verebiliriz. Confucius'un örneği güzeldir dinamik ve statiği şey yapmak için, ayırmak için. Yumurta içten kırılırsa yaşam, dıştan kırılırsa ölüm olur der. Ve dıştan kırılması toplumun kapalı ahlakının sana zorla dikte ettiği şeyleri kabul ettiğin, mekanik doğanın gününü geçirtmesi için sana dayattığı her bir kolaylaştırıcı unsuru sorgulamasız kabul ettiğin noktadır. Ve bu bir ölümdür. Çünkü ölüm olgusu katı bir olgudur ve katı olgu kapalı bir olgudur ve hop bizi statik duran bir noktaya götürür. Bir de içeriden kırılırsa yaşam olur noktasına baktığımızda işte bu dinamik ve açık ahlaktır. İçimde doğan bilgileri, içime doğan hisleri, cümleleri tekrar filtreden geçirmem, elemem. Descartes'in yaptığı gibi aslında bir dolu elma var. Zihnim bir dolu bir elma gibi düşünün. Elmaların hepsini tamamen çıkarıyorum. Elmaların hepsini tamamen çıkarmak ne demek? Kartezyen analitik bir düzlemde dinimden, dilimden, ırkımdan, cinsiyetimden arınarak Arınabildiğim kadar zihnimi boşaltıp sonra teker teker elimdeki bilgileri meditasyon, meditatif bir zihinle koymak, elemek ve ne zaman ki çürümeye yüz tutmuş bir bilgimi görsem onunla da vedalaşmayı, onu yok etmeyi göze almam. Çünkü çoğu bilgi ne kadar artık bize hizmet etmese de ya ne kadar zihnimizde yer kapladığını farkına varsak da bırakmak istemiyoruz. Çünkü belki de kabul görmek merakı bile olabilir bunu yapmak istememizin nedeni. Şimdi bunu yapan şey yumurtanın içten kırılmasıyla bizi yaşama götüren şey de işte burada. Ben sorguladığım yaşamı, ama sorgulamak bu arada kafa yormak, günlerce evden çıkmamak da değil. Çünkü alışveriş halinde olan şeyler hepsi bir akış, birliktelik halinde olan şeylerdir. Ve etkileşimin içindeki de boşluk duygusu olması lazım. Yani bunların hepsini aslında bir matematikçi gözüyle söylüyor, bir fizikçi gözüyle söylüyor. Hep yani iyi bir fizikçi iyi bir matematikçidir, iyi bir matematikçi iyi bir fizikçi midir bilemiyorum ama Bergson ikisiyle de ilgilenmiş bir şey. Fizikteki o kinetik hareket ve potansiyel hareket. Potansiyel hareket aslında Aristoteles'in görüşü gibi ex nihilo nihil fit, hiçten hiç doğar ya, potansiyel ve kinetik enerji aslında hep depolanır. Kinetik enerjiye dönüşür, potansiyel enerji yoğunlaşır, dağılır ve sonra tekrar durağan haline geldiğinde potansiyel enerji olmuş olur. Yani kapalı bir toplum tamamen kapalı kalmak zorunda değildir. Açık bir toplum da tamamen açılacak ve saçılacak bir şey değildir. Orada da işte Alain Vital'in yaptığı şeylerde yaşam hamlesi bizi eylemimizin ortalama götürdüğü ve seçtiğimiz seçimlerin götürdüğünü görürsek de bazen evrimin bu yönünü de saptırabilir, bazen bu yöne de sıçratabilir. Ama bu yönde kalmayacağımız ne malum, buradan çıkmayacağımız ne malum. Yani nerede olursak olalım hep bir çıkış yönü, hep bir zihnimizdeki aşağılık gördüğümüz o noktaya düşüş yönü vardır. Bu noktada da bu potansiyellerin hepsinin içinde barındırmamız demek aslında bunların hepsinin bilgisel akışının ve sezgisel akışının içeride olması demek oluyor aslında. Çünkü zamansallığın içerisine baktığımızda zeka zaten aynı çalışıyor. Çünkü zekanın yaptığı zamansallık teoremi, bilimin oluşturduğu, analiz ettiği, tarihsel olguların içerisinde analiz ettiği şeyler, herkes tarafından bilinen, düşünülen şeyler. Zeka bizi bir mertebeye kadar, bir noktaya kadar götürür ama tam noktasını götüremez. Özet olarak gidersek. O yüzden doğrudan kavrayışanlarındaki o sezgisel boşluk alanı aslında daha özgünlük alanıdır. Ve bu özgünlük alanı için en sevdiğim Bergson noktası da budur belki de. Mizah önemlidir. Çünkü neden? Mizah insanın ciddiyetini ciddiyetsizleştirir, ciddiyetsizliğini de ciddi noktaya çekebilir. Mizahla Hatta bir yerde bir şey duymuştum ya da bir arkadaşım söylemişti, bilmiyorum. Mizahla her şeyi söyleyebilirsin, gerçeği bile. Mizah böyle bir araçtır işte. Gerçeğin bile söylenebileceği bir araçtır. Gerçeğin yumuşatılabilir, söylenebilir bir araçtır. Gerçeğin katlanılabilir boyutuna gelen bir ilaçtır. İlaçtır diyorum çünkü Freud sürçmesi mizah. Ayrıca izah yoksa mizah vardır. Şimdi espri, sevdiğim bir diğer noktada espri spirit kökeninden geliyor. Spirit nedir? Ruhtur. Yani espri dediğimiz şey nedir? Ruhun hava almasıdır. Ruhunun hava aldırdığı boşluk noktalarının içerisinde mizahla kalmamız lazım. Mizahla kalmamız lazım. O zaman izah yoksa mizah vardır diyerek doğrudan kavrayışlarımızın daim olmasını da dileyerek bir sonraki videolarda görüşürüz. Teşekkürler.